Ve 2012'den 2020 yılına kadar geçen bu süreç içerisinde Tripolis'in bölge arkeolojisi adına pek çok önemli veriye ev sahipliği yaptığını söyleyebiliriz. Güney Ege Kalkınma Ajansı Tripolis'in kazılmasında, restorasyon işlerinin yapılmasında büyük bir yeri var, büyük bir payı var bizim için. Bu 2014 yılında biz Güney Ege Kalkınma Ajansı ile bir proje daha yapmıştık. O projede kentin etrafını 6000 metrelik bir çevreye sahip kent tel çitle çevirdik ve koruma altına aldık. Yine halihazırda yüzeyde görülen yapılarda ya da kazısını tamamladığımız yapıların tanıtım levhalarını Güney Ege Kalkınma Ajansı'nın sağladığı projeyle yapmıştık. 2018 yılına geldiğimiz zamansa kent merkezinde 31 metre uzunluğunda, 7 metre genişliğinde ve yaklaşık 15 metre yüksekliğinde anıtsal bir çeşme tespit ettik. Bu çeşmenin kazı projesini Güney Ege Kalkınma Ajansı finanse etti ve bu destek sayesinde de halihazırda çeşmenin kazısını tamamladık diyebilirim. %90 oranında çeşmenin kazısı tamamlandı. Bundan sonra artık ikinci etaba geçeceğiz. Kazının ardından restorasyon çalışmaları başlayacak. Özellikle Anadolu'da milattan sonra 2. yüzyılda çok az sayıda bu nitelikte, büyüklükte çeşme var. Bu çeşmenin yaklaşık 750 tane bloğu sağlam olarak çıkarıldı. Dolayısıyla restorasyona müsait bir yapı. Bu 750 blok tek tek ekibimiz tarafından çizimleri yapıldı, restorasyon işleri tamamlandı. Ve bu çeşmenin en azından bir bölümünü ayağa kaldırmak için elimizde yeterli materyal var. Tripolis'in prestij yapısı dedim. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi bölge civarından birçok taş ocağından farklı nitelikteki taşlar buraya getirilip çeşmede kullanılmış. Yani bunların içerisinde Tripolis'in yerel taşı olan bantlı traverten, yine civar kentlerden, bölgelerden farklı renklerdeki mermerler ve çok enteresan olan bir şey de Mısır'dan, yani Mısır kenarı, Nil Nehri'nin kenarındaki Asvan şehrinden kırmızı renkli granitler dahi bu çeşmede yapı malzemesi olarak kullanılmıştı. Proje 2018 yılında başladı. Ocak ayında başladık ve bu yılın sonunda da tamamlayacağız. İlk etapta tabii şimdi bu görünen kısım gibi değildi çeşme. Tamamen üstü 5-6 metre toprak tabakasıyla kaplıydı ve ilk tabakanın ardından bir blok yığınıyla karşılaştık. Yaklaşık 100-150 mimari bloktan. Bunların tabii her biri 500'de 1, 500 kilo ile 1 ton arasında ağırlığa sahip iri bloklar. Bu tespit edildikten sonra ikinci kat, ikinci katman, sonrasında üçüncü katman derken Safa safa bu kazı çalışmasını tamamladık. Tabii çeşmeden sadece mimari bloklar çıkmıyor. Bu çeşmenin cephesinde nişler içerisinde birçok da heykelle karşılaştık biz. Bu heykeller bugün Denizli Arkeoloji Müzesi'nde koruma altına alınmış durumda. Sadece büyük anıtsal bir yapıyı ortaya çıkartmak değildi tabii ki bizim amacımız. Bu toprak altında kalan saklı bilgiyi, aslında buna ulaşmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla hem mimari anlamda birçok önemli buluntuya ulaştık. Hem Tripolis'te bu yapının neden kent merkezinde yapıldığına dair önemli bilgilere ulaştık. Bir çeşme Anadolu'da çok önemli bir yapı, anıtsal bir yapı bu. Hem Tripolis vatandaşlarının sıcak yaz günlerinde serinlemesini sağlayan bir yapı, hem de kentin prestiji anlamında, yani buraya dışarıdan gelen ziyaretçileri etkileyen bir yapı. Dolayısıyla bu kadar antik dönemde etkileyici bir yapıyı biz günümüzde de kazı ve restorasyonu tamamladıktan sonra aynı etkisini sürdürmesini planlıyoruz. Dolayısıyla bizim restorasyon anlamında birkaç yıl daha bu yapı üzerinde duracağız ve ben eminim ki binlerce kişinin ilgi odağı olacak bu yapı yine GEKA desteğiyle inşallah önümüzdeki yıllarda da devam edecek.